Şimdi bakın çevreyi korumalıyız. İnsan, hayvanları korumalıyız, bitkileri korumalıyız, ne bileyim insanları korumalıyız, çevremize saygılı olmalıyız, mekanlarımızı temiz tutmalıyız. Hele ki Ramazan ayında bir vatandaş bir görüntü gönderdi. İzmir'den bu görüntü, İzmir Balçova'dan bu görüntü ve bu görüntü gerçekten içler acısı bir görüntü. Bugün Diyanet İşleri Başkanlığı'nın 96 milyar TL, 96 milyar TL bütçesi var. Çok büyük bir bütçe. Ve camilere cemaatin yardımı var. İmamlar her seferinde camimize şu yapılacaktır, yardım ederseniz seviniriz. Bu yapılacaktır, yardım ederseniz seviniriz diyen imamlar var. O istekleri reddetmeyen müminler var. Cemaatte, cami cemaati var. Ve bakınız şimdi sizi götüreceğim yer Balçova'da. Ramazan günündeyiz. Ramazan günlerindeyiz. Balçova'da, İzmir Balçova'da Tatbikat Camii varmış. Ve bir vatandaş, tahmin ediyorum, ekrana da getirdi. Tahmin ediyorum bu vatandaş cami cemaatinden bir vatandaş. Ya diyor Fatih Bey göndermiş, metni de var. Diyor ki izlettireceğim görüntüyü. Biraz mideniz kalkabilir ama bunun gösterilmesi gerekiyor ki ibadethanelere saygı duyalım, saygı gösterelim. Size diyor tuvaletini ve abdesthanesini göstereceğim diyor. Video çekmiş beyefendi. Artık Balçova sınırları içerisinde yaşıyor. Ya diyor camimizin tuvaleti ve abdesthanesi böyle diyor. Bu tuvalete nasıl girilir? Burada nasıl abdest alınabilir ya diyor. Burası diyor ibadethane diyor. Diyanet İşleri Başkanlığı nasıl buraları denetlemez diyor. İşte İzmir Balçova'da Tatbikat Camii'nin abdesthanesi ve tuvalethanesi. Vatandaş videosuyla bakın aşağı iniyor. Ben de size anlatıyorum şimdi. Ses yok altında. Burası Tatbikat Camii Balçova'da, merdivenlerden aşağı iniyor. Şuraya kadar hiçbir şey yok. Mermerler yapılmış. Dış mekan güzel. Giriyorsunuz içeriye. Burası ne olduğunu anlayamıyoruz. Leş gibi. Nedir burası? Su pompası falan var orada anladığım kadarıyla. Şimdi burası abdesthane. Oraya bir tane masa koymuşlar. Abdesthanenin olduğu yer burası. Geçiyorum. Tuvalet kısmına gidiyorum. Bakın ya. Ya böyle bir camide böyle bir özür dileyerek, evet Ahmet teşekkür ederim. Özür dileyerek gösteriyorum sizlere. Pislik içerisinde. Ya insan, ya Diyanet İşleri Başkanlığı birisini tutar veya orayı temizlettirir, cami birisini tutar, imam temizlettirir veya belediyeye başvurun arkadaş. Belediyeye başvurun ya camimizi temizlettirin der. Siz ne iş yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Bu paralar nereye gidiyor? Yani insanlar Ramazan gününde abdest alacaklar. Ne bileyim küçük abdesti gelen vardır, büyük abdesti gelen vardır. Leş gibi bir tuvaletten bahsediyoruz. Leş gibi bir abdesthaneden bahsediyoruz.
Aşağı inerken mermer yapmışlar altını. Ha, bizde hep böyle makyaj. Dışı güzel, içi kof. Ve Tatbikat Camii'nin imamına sesleniyorum. Balçova bir ilçedir. Balçova Müftülüğü'ne sesleniyorum. Balçova Müftülüğü'ne sesleniyorum. İzmir İl Müftülüğü'ne sesleniyorum. Ya olmadı, onlar durmuyorsa Balçova Kaymakamına, Balçova ilçesinin belediye başkanına, İzmir Büyükşehir Belediye Başkanına, İzmir'in valisine sesleniyorum. Ayıptır bu ya. Bir ibadethanenin altında yer alan abdesthane ve tuvaletin hali bu. Bu birçok yerde de böyledir zaten. Yani bazı yerlerde de böyledir. Ha, bunun da düzeltilmesi gerekiyor. Ayıptır. Ha, bu yok canım sen de. Ahmet diyor İzmir için mi böyledir? Yok canım Ahmet, olabilir mi öyle bir ayrımcılık yok İzmir. Burası bir ibadethane ya. Balçova'da da mütedeyyin insanlar vardır. Yok öyle değil. Balçova'da mütedeyyin insanlar vardır. Camisine giden, ibadethanesine giden insan. Öyleyse zaten büyük terbiyesizlik. Yani İzmir'i cezalandıralım mantık. Ben öyle olmadığını düşünüyorum. Her zamanki gibi abi yani o cami imamının kabahati abicim o ya. Veya müftülüğün kabahati, ilçe müftülüğün. Ya arkadaş düzeltin burayı. Düzeltin. Bu nasıl bir cami ya? He, Ahmet diyor ondan sonra şikayet ettim, imamı görevden aldım diyor. Sayın imam, sizin göreviniz ne ya? Sizin göreviniz kendiniz yapamıyorsanız bunu ilçe müftülüğe veya belediyeye veya kaymakama iletmektir ya. Yaptırmaktır, temiz tutmaktır orayı. Böyle görüntüleri bizlerle paylaşabilirsiniz. Teşekkür ederim. Yine vatandaştan gelen, sağ ol Ahmet, çok mersi. Bir mesaj, görüntü yok bunda. Maraş'tan geldi bu. Ahmet bana atmış. Orada da bir depremzede rezerv alan altında evimiz yıkılıyor diyor. Bizim evimiz diyor Kahramanmaraş'ta. İsim vermeyeceğim. İTÜ'den raporumuzu aldık. Bir sitedir diyor. Sağlam raporu aldık ve şu anda sembol olarak gösteriliyor Maraş'ta diyor. Herhalde Maraşlar anlamıştır. Rezerv alan içerisinde kalıyor bizim sitemiz diyor. Yıkılacakmış diyor. Biz diyor depremi atlattık. Şimdi diyor evsiz kalacağız diyor. Ve Sayın Özhaseki'nin de cümlesi de vardır diyor. Rezerv alanlar içerisinde sağlam binalar varsa onlara dokunmayacağız diye bu sözün yerine gelmesini istiyor diyor. Yani size hem sizin şikayetlerinizi veya dertlerinizi dikkat ederseniz hem sözcü ekranından hem de buradan duyurmaya çalışıyorum. Yaptığım iş bu. İşte İzmir'deki bu cami, Maraş'ta evi yıkılmak üzere olan insanlar, halkın sesi olmak. En güzeli zaten bu. Kullanılmasını bilmiyorsa oradaki halk camii imamı olarak kapat o tuvaleti demiş bir arkadaş. Anca para almayabilirler demiş. Fatih abi sesimizi duyurur. 6 senedir tazminat için davamız var. Komando ne tazminatı? Tamam da yazmışsın tazminat da işten çıkma mıdır nedir? Tazminat açtığınız dava nedir?
İmam arkadaşım 5 vakit namazdan sonra mahallesinde olan taziyelerle ilgilenin, geri kalan vaktini caminin bakım ve onarımına harcaması gerek demiş. Yıldırım Sonkurt. Ahmet Zorlu rezillik demiş. Eğer bizi Balçova sınırları içerisinde, İzmir sınırları içerisinde, valilikte, kaymakamlıkta, müftülükte filan izleyenler varsa iletin. Orası Balçova'daki Tatbikat Camii'nin tuvaleti ve bu rezillikten de insanları kurtarın. Kendi düştüğünüz durumu da düzeltin. Yani rezil bir durumdasınız şu anda. Yani bir imam olarak yapmanız gereken sizin o camiyi hem içini hem dışını düzelt. Şöyle bir bahane yok. Paramız yok, yapamıyor. Hayır arkadaş. O zaman tuvaleti kapatacaksın. Bir de tabii yan tarafta da Kur'an kursu var. Hastalık yuvası orası ya. Hastalık yuvası yani. O çocuklara, herkese hastalık bulaştıracaksınız ondan sonra. Geldik bu iki haberden sonra biraz siyaset yapalım. Saatlerimiz de şu anda bakıyorum 11.28'i gösteriyor. Fatih Bey iyi yayınlar, ancak camiye yardım diye para toplarlar demiş. Halen uyuyan insanlar var, ilginç diyenler de var. Şimdi Ahmetciğim, soruyu da bir kez daha hatırlatalım. Sorumuz ekonomiyle ilgili. Nisan ayında çok büyük sıkıntılar bizi bekliyor ekonomik anlamda. Kendinizi nasıl hazırlıyorsunuz diye bir soru sorduk. Hem X'te hem YouTube'da bu sorunun cevabını lütfen bizlerle paylaşın. Biz de yayın sonunda sizlerle paylaşacağız.